Herkese merhaba. Roblox Studio G U I yani arayüz geliştirme eğitimimizin ikinci dersiyle devam ediyoruz. Şimdi yanımda Mert var ve bu derste neyi öğreneceğiz?
Text button ve image button'ları.
Evet, şurada gördüğünüz gibi son ulaşmak istediğimiz G U I'miz şu şekildeydi, arayüzümüz. Şimdi burada bir önceki dersimizde ne yaptık? Text label'ı ve image label'ı öğrendik. Bu dersimizde şurada gördüğünüz text butonları ve şu aşağıdaki image butonları beraber tasarlayacağız ve daha sonra kodlamasını göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir önceki derste yaptığımız gibi yine Starter G U I'mize geliyoruz. Screen G U I'mizin içerisine bu sefer ne ekliyoruz? Image, image button. Image button'ı bulduk ve istediğimiz yere bunu sürüklüyoruz.
Süremeyeceğiz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz image button'da?
İlk yani image label gibi burada da sadece birkaç tane daha farklı özelliği var. Image label'da gördüğünüz gibi image kategorisinde, yani en çok kullanacağımız image kategorisinde sadece image I D'si koyma yeri var ama mesela image button'a geldiğimizde burada hem image hem hover image hem de pressed image var. Hover image üstüne gelince olacak image. Pressed image de basınca gelecek image.
Yani üç farklı image'i aynı anda gösterebiliyor. Basıldığında, üzeri geldiğinde değişiyor. Böylece bir animasyonmuş gibi oluyor herhalde.
Ve arkadaşlar bir de ayrıca şun, şunları da bunun içine gördüğünüz gibi ekleyebiliyorsunuz. Şu icon below.
Bir önceki derste gördüğümüz corner'ı ve çevresindeki o vurguyu eklemiş olduk. Şimdi buna o bize o üç resmi ekleyecek miyiz? Hover efekti, press efekti nasıl yapacağız?
E, farklı bir image de gösteririz, yani alakası olmuyor.
Olur. Maksat nasıl kullanıldığını göstermek. Şimdi ilk önce
Image'imizi yükleyelim. Zaten geçen videomuzda
aynen oyunu yayınlamış olmamız gerekiyordu bildiğiniz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Choose file dedik. Buraya gelip daha önceden belirlediğimiz, hazırladığımız image'lerden birini seçiyoruz. Şu şekilde seçtiğimizde create dediğimizde image button'a geldi. Bu şimdi hangisini ekledik? Image özelliğini ekledik.
o.
Yani bu oyunu açtığımızda orada gözüken sabit, hiçbir şey yapılmadığında sabit olan. Mouse üzerine geldiğimizde şimdi ne yapıyor? Mouse üzerine götürelim.
Yani hiçbir şey yapmıyor. Sadece arkasını biraz koyulaştırıyor.
Aynen. Button olduğu için button hani image label'dan biraz farklı.
Bakın şu an.
Evet. Ama bir button özelliği var. Peki hover üzerine geldiğinde bir resim koyalım. Nasıl olacak bir görelim.
Ona da şunun sarısını koyalım.
Olur. Şimdi hover'a yani üzerine geldiğinde resmin değişmesini istiyorsak o resmi gördük. Gördüğünüz gibi şu şekilde değişti. Bir de basıldığında bir resim koyalım. Aradaki farkı görelim. Onun için geliyoruz.
Pressed image.
Press image, yani tuşa basıldığındaki resim şu siyah mı olsun o da?
Yap.
Başka bir renk yok.
Beyaz.
Olsun, değişik oldu belli olsun. Basalım. Şimdi üzerine geldik butonun. İstersen oyunu çalıştırıp öyle de test edebiliriz. Burada belli oluyor.
Yapmıyor ama.
Ha, oluyor. Bakın bastığınızda da üçüncü image'e geçmiş oluyor. Yani image button'ın üç özelliği var. Bir, kendi resmini ekleyebiliyoruz. Bir mouse üzerine geldiğinde bir resim, bir de basıldığında bir resim ekleyebiliyoruz. Ama bunların hiçbirini eklemeden sadece image eklediğimizde de kendisi bir button yani e, tuş efekti zaten kendiliğinden veriyor. Press image'i siliyoruz. Diğerleri kalsın. Çünkü güzel gözüktü. Şimdi onu tamamlamış olduk. İkinci ne yapıyorduk?
Image button'ı ilk önce daha güzel yapmak için arkasındaki rengi biraz yani değiştirelim.
Şöyle, şöyle bir yeşil yapalım.
Tamam.
Ve ayrıca e, şuradan da bunun line stroke'un rengini koyu yeşil yapacağım.
Hı, kenardaki o vurgusunun rengini koyu yeşil yapıyoruz. Tamamdır. Güzel bir shop butonumuz oldu.
Şimdi bir de altına bunu shop yazacağız.
Şimdi bunun içerisine bir de shop yazısı ekleyeceğiz text label olarak. Bunun için ne yapıyoruz? Image button'a gelip yanında ekleme tuşuyla birlikte text label'ımızı ekliyoruz. Şimdi ne yaptık? Text label'ı ekledik. Hangi özelliklerini değiştiriyoruz?
Transparency'ni sildik. Buradan text scale'da bastık. Yazıyı beyaz yapacak. Yapacağız. Yap.
Tamam. Beyaz, yazımızı beyaza çevirdik.
Yazının tipini değiştireceğiz. Ve buna bir white stroke ekleyeceğiz.
Yazının kenarına siyah çerçeve mi?
Evet.
Tamam. Şöyle güzel oldu. Bir de text kısmına shop yazdık.
Bir saniye dur. Bir de şöyle daha güzel durması için şununla aynı şununla aynı renk yaparsak daha güzel olur. Arkadaşlar. Yapıyorum.
Hı, kenar çerçeveyle aynı renk yaptık.
Şimdi buraya shop yazacağız.
Tamam. Güzel. Şu şekilde shop butonumuzu tamamlamış olduk.
Yerine yerleştirdik.
Tamam. İkinci butonumuz neydi bunun yanına yapacağımız? Kod butonu var herhalde. Şimdi bu kısımlarda konuşmadan hızlandırarak yapalım. Çünkü benzer şeyleri yapacağız. Evet, bu şekilde ne yaptık? Kod butonumuzu da tasarlamış olduk. Şu anda iki butonumuz var. Gördüğünüz gibi üzerlerine geldiğinde düğme oldukları belli oluyor. Şimdi şu para ve elmasın yanına text button'ımızı yapacağız. Bunun için ne yaptık? İlk önce text label'ımızın yanına geldik. Bunun içerisine yapıyoruz, değil mi? Bir arada dursun diye.
Buraya bir text button ekliyoruz. Text button da arkadaşlar, yani image label'ın button hali. Gördüğünüz gibi basabiliyorsunuz. Şey oluyor.
Hı hı. Image button'a da benziyor. Sadece resim yerine üzerinde yazı yazıyor herhalde, değil mi? Diğer özellikleri aynı.
Yani şimdi e, bunu e, buna tekrardan şunları ekliyorum.
Evet. Köşe ve vurgu kısmına ekliyorsun.
Evet, ekliyorum. Şimdi dediğim gibi bunun rengini şimdi yeşil yapalım.
Evet. Tamam. Güzel.
Şimdi yazının yine yazının aynı ayarlarını yapalım. Text scaled. Yazıyı beyaz yapalım.
Yazımız artı olacak herhalde.
Evet, buraya e, gelip artı yazacağız arkadaşlar.
Aynen. Para almak isteyen shop'a girerek bu artıya basarak direkt coin ekranına
Evet, Runner'dan da daha yuvarlak olması için kenarına buraya bir yapıyorsunuz. Ondan sonra bunu direkt yuvarlak yapıyorsunuz.
O güzel oldu. Üzerine geldiğimizde bunda rengi değişiyor. Yine buton özelliği var. Aynen. Image button'la aynı özellikleri taşıyor. Bunun kodlaması da benzer. Onu kodlama kısmında göreceğiz. Burada farklı olarak daha çok text button olduğu için yazı ile ilgili özelliklerini değiştiriyoruz ki güzel görünsün.
Öyle tipini şey yapabiliriz böyle daha.
Aynen. Bundan da bir kopya yapıp yine elmasın içinde bunu atarsak G U I'mizin bu kısmı da tamamlanmış olacak.
Evet.
Evet. Şimdi bu şekilde hem text button'ımız hem de image button'ımız hazır. Şimdi isterseniz bunu kodlamasını nasıl yapıyoruz, kodla bunlara nasıl ulaşıp hangi özelliklerini kullanıyoruz, o kısma geçelim. Şimdi isterseniz kodlama kısmını shop butonumuz üzerinden anlatalım. Şimdi sağ tarafta oluşturduğumuz shop butonuna gelip yanına ne yapıyoruz? G U I olduğu için local script'imizi ekliyoruz ve içeriğini silelim ve boşaltalım. Şimdi ilk olarak kodlamada tuşumuzu bir değişkene atıyoruz. Bunu nasıl yaptık? Buton dedik, eşittir script nokta parent olarak adlandırıyoruz. Bu düğmeye farklı bir yerden erişecek olsaydık ne yapıyorduk? Bunun için de player'dan player G U I klasörüne gidip buradan butona erişmemiz gerekiyor. Bunu tekrar hatırlatalım. Normalde oyunu çalıştırdığımızda buradaki screen G U I bizim player'imizin altında player G U I olarak kopyalanıyor ve artık tüm bu ekrandaki arayüzlere buradan erişiyoruz. Yani oyun çalıştığında yapmamız gereken şu. İlk önce local player'ımızı bulacağız. Eğer farklı bir yerden atama yapıyorsak local player'ımızı da nasıl buluyoruz? Game nokta player servisinden ne yapıyoruz? Local player çağırıyoruz ve artık butonumuzu tekrar ulaşacaksak, yani şu buton bir diyelim buna da, aynı buton için farklı bir yerden erişmek için ne yapıyorduk? Şu şekilde yapacağız. Player nokta, unutmayın player G U I var. Player G U I'nin altında artık screen G U I'miz oluştu ve bunun içerisinde de neydi bizim tuşumuzun adı, düğmemizin adı? Shop button'da herhalde. Shop button şeklinde erişebiliriz. Yani biz bu düğmeye en kolay şekilde ne yapıyoruz? Script parent'e ulaşıyoruz. Bu bizim için en doğru yöntem çünkü biz bu tuşu nereye taşırsak taşıyalım, bu düğmeyi nereye taşırsak taşıyalım, içindeki script her zaman bu butonu gösteriyor olacak. Ama oradaki oyunda farklı bir yerden erişmemiz gerekiyorsa da bunu player'ın altında player G U I'den erişmemiz gerektiğini unutmayalım. Bunu tüm arayüz derslerinde tekrarlayacağım. Şimdi butonumuzu tanımladık ve butonumuzla ilgili olaylara bakalım. Şu anda düğmelerde kullanacağımız en temel dört tane olayımız var ve bunları kodlayacağız. Bu olayları nasıl yapıyoruz? Düğmemizin adını yazdık. Burada artık bakın olaylar listelenmeye başlıyor. Yanında şu şimşek olanlar bildiğiniz gibi eventlar, olaylarımız. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Düğmenin üzerine mouse'la geldiğimiz için bizim yapacağımız işlemler çoğunlukla mouse ile ilgili. Şimdi ilk olarak mouseEnter diyelim. Connect dedik. Olaylarda ne yapıyorduk? Connect deyip bir fonksiyona bağlıyorduk. Yani bir görev veriyorduk buna. Şöyle yapalım. MouseEnter gerçekleştiğinde ekrana isterseniz bir şey yazdıralım. Ne yazdıralım? Print diyelim. Şu şekilde mouse düğmenin alanına girdi diyelim. Enter girmek zaten. Buradaki kastımız ne, isterseniz kodu çalışarak görelim. Bu arada output penceremizi de açalım ki print fonksiyonumuzu görelim. Şimdi kodumuzu çalıştırdık. Bunu neye yapmıştık? Shop butonumuza yapmıştık. Bakın shop butonun üzerine geldiğim anda düğme alana girdi diyor. Yani düğmenin üzerine geldiğimiz anda gördüğünüz gibi kodumuz çalışıyor. Çektim. Bir daha geldiğimde aynı kod tekrar yaptı. Yani artık düğmenin üzerinde image'in olduğunu görebiliyoruz. Bunu fark edip herhangi bir olay yükleyeceksek düğmenin üzerine geldiğinde gördüğünüz gibi Kodumuz çalışıyor. Bir ikinci şey ne olabilir? Düğmenin üzerine geldiği gibi düğmeden ayrıldığında bir görev vermek isteyebiliriz düğmemize. Şöyle yapabiliriz. Mouse'umuz yine mouse diyoruz. Bakalım leave. Burada da benzer şekilde connect dedik. Fonksiyonumuzu yazdık. Şu şekilde bu sefer ne diyelim? Print. Şöyle açalım parantezini ve içine mouse düğmenin üzerinden ayrıldı. Ayrıldı diyebiliriz. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Şimdi bakın shop düğmesinin üzerine geldik. Düğmenin alanına girdi dedik. Düğmenin üzerindeyiz mouse'umuz. Çektiğimiz anda mouse düğmenin üzerinden ayrıldı. Girdi, ayrıldı şeklinde mouse'umuzun hareketlerini bu şekilde algılayabiliyoruz. Bu oyunda nasıl kullanırız? Hani şu anda aklıma fikir gelmiyor. Sizin varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama mutlaka bunları da kullanacağımız yerler ileride gelecektir. Tabii bizim en sık kullanacağımız ne? Mouse'un sol tuşla tıklanması. Bunu nasıl yapıyoruz? Mouse button bir, button bir sol tuş, button iki sağ tuş. Button bir up diyor. Up değil, bizimkine down. Yani mouse'un aşağı doğru basılması olayı. Değil mi? Şu şekilde. Button, mouse button bir down olduğunda ne yapacak? Yine connect diyoruz. Fonksiyonumuzu yazıyoruz. Ne yapsın? Mouse sol tuşla tıklandı diyelim. Bastığımda aşağı gittiği için mouse'un sol tuşuna tıklandı diyor. Bunu farklı bir şekilde daha yazabiliriz. Bu da nedir? Şu şekilde de yapabiliriz. Yine butonumuzu dedik. Mouse buton bir diyelim yine. Yani işimiz yine sol tuşta. Mouse buton bir click. Bakın yine tıklanma özelliği de var. Bunu da aynı şekilde connect diyelim. Şuraya da function diyelim. Buraya ne yazalım farkı görmek için? Bu sefer de şey diyelim. Farkı görmek için buraya düğmeye sol tuşla click olayı yapıldı diyelim. Olayı gerçekleştirildi. Çünkü şu ikisi de aynı şeyi yapacağı için aynı şeyi yazdırmayalım. İkisinin aynı anda olabildiğini de görelim bu sayede. Kodumuzu çalıştırdık. Bakın üzerine geldim. Alanına girdi. Sol tuşla tıklıyorum. Bakın sol düğmeye falan sol tuşla tıklandı. Düğmeye sol tuşla click olayı gerçekleştirildi. Yani biz zaten mouse'unu aşağıya doğru bastığımızda ne oluyor? Mouse button bir down kısmı olayı da gerçekleşiyor. Aynı şekilde click bir olayı da aynı işlevi görebiliyor. Son olarak neyimiz var mouse'da? Bir de sağ tuşumuz var, değil mi? Sağ tuşla tıklanmasını da yazabiliriz. Şu şekilde buton, mouse, buton bir click yerine buton iki down ya da buton iki click de diyebiliriz. Burada da yine ne yapıyoruz? Fonksiyonumuzu bağlıyoruz. Evet, şu şekilde sağ tuşla click olayını da yaptık. Geldik. Sağ tuşla basıyoruz. Bakın düğmeye farenin sağ tuşuyla tıklandı. Gördüğünüz gibi sağ tuşa bastığımız anda artık bu da çalışıyor hale geldi. Şimdi bizim temel olarak düğmelerin üzerinde yapacağımız olaylar bunlardır. En basitten de yapacağımız şey ne? Mouse tıklandığında bizim shop'umuzun veya kod bastığımızda kod frame'inin açılması ve gerekli işlemleri yapmamız. Tekrar tıkladığımızda ise bunun kapanmasını sağlayabiliriz. Bir mouse event'i daha öğrenelim isterseniz.
Biz şimdi mouse'un tıklanması olayı için, yani bir kez tıklanması olayı için neyi kullanırız? Mouse buton bir click'i kullanırız çoğunlukla. Bu down olayını ise mesela silahlı bir oyunda basılı tutarsınız elinizi. Down durumdadır. Silah sürekli ateş etmesini sağlar ve elinizi mouse buton up yaptığınız anda, bir de up'ı vardır bunun, şu şekilde görelim. Mouse buton bir down olduğu gibi mouse buton bir up da vardır. Hı. Mouse buton bir up'ı kullanarak da ne dersiniz? Şöyle yapalım isterseniz. Burada diyelim ki basıldığında silah ateş ediyor diyelim. Silahın basılı olduğu sürece ateş etmesini sağlarız otomatik silahlarda, oyunlarda. Ve elimizi kaldırdığımız anda, up olduğu anda silah ateşi kesildi diyelim isterseniz. Kesildi şeklinde diyebiliriz. İsterseniz gelin bir de bunu test edelim son olarak. Oyunumuzu çalıştırdık. Bakın shop'un üzerine basılı tutuyorum. Silah ateş ediyor diyor. Gördüğünüz gibi daha çekmedim elime. Ve kaldırdığım anda da ne dedi? Silah ateşi kesildi dedi. Ve gördüğünüz gibi click olayı aslında bizim sol tuşa basıp elimizi çektiğimiz anda gerçekleşiyor. Ama mouse buton down olayı basılı tuttuğumuz sürece, bakın elimiz şu anda ateş ediyor şeklinde aşağıya basılı. Çektiğimiz anda up olayı gerçekleşmiş oldu. Silah ateşi kesildi yazıyor. Ve aynı şekilde click olayı da gerçekleşmiş oldu. Ve mouse'umuzu da buranın üzerinden çektiğimiz için bu kodlarımız da çalıştı. Özetle temel olaylarımız mouse'daki bunlar. Şimdi bunu neyi de gösterdik? Gördüğünüz gibi bunu image button'ımızda gösterdik. Button özelliği olan text button'ımızda da aynı şeyler geçerli. Şimdi bu shop button'daki local script'imizi aynı şekilde isterseniz gelin daha önce oluşturduğumuz bir text button içerisine yapalım. Bir local script'i buraya oluşturdum. Gelip buradaki kodları buraya kopyalayıp ya da direkt script'e gidip text button içerisine attığımızda aynı şeyleri yaptığını göreceğiz. Şimdi bakın bunu text box'ta deneyelim. Düğmenin üzerine geldik. Düğmenin alanına girdi diyor. Çektiğimiz anda aynı shop butonda olduğu gibi aynı şeyleri burada da alabiliyoruz. Üzerine geldim. Mouse button down yaptım. Kaldırdım. Kesildi dedi. Gördüğünüz gibi tıklama olayını da zaten yazıyor. Click olayı da gerçekleştirildi diyor. Yani bu şekilde ister shop button olsun, İşte bu şekilde ister image button'ımız olsun, isterse text button'ımız olsun, aynı görevleri, aynı fonksiyonları yazarak aynı işlevleri görüyoruz. Bu ikisinin zaten tek farkı birinin üzerinde resim, diğerinin üzerinde ise yazı olması. Bunun dışında tüm özellikleri aynı ve kullanım amaçlarımız aynı olacak. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.